Klavikula, omuz ile toraksın ön tarafında yatay S şeklinde uzanan, uzunluğu yaklaşık on beş ila on yedi santim olan, genişliği iki ila üç santim olan, iç tarafta sternumun manubrium ile eklem yapan, yine dış tarafta yani lateralde skapulanın akromiyonu ile eklem yapan bir kemiktir. Üst ekstremiteyi gövdeye bağlar. Klavikula vücutta ilk kemikleşmeye başlayan, kemikleşmesi en son tamamlanan kemiktir ve intramembranoz bir kemikleşme gösterir. İntramembranoz kemikleşme şudur. Bağ dokusu olan mezenşim yapıdan köken alarak oluşur. Yani bir kıkırdak dokudan meydana gelmez. Direkt kemikleşmeye başlar. Klavikula anterior ve medialde konveks, anterior ve lateralde konkav özellikler gösterir. Klavikula omuz hareketlerine katılan bir kemiktir ve iki tane eklemleşmeye sahiptir. Birincisi sternoklavikular eklem. Sternoklavikular eklem seller tipi bir eklemdir. Modifiye sferoid de deniliyor ve bu eklem tüm hareketleri yapabilir ama sınırlıdır tabi. İkinci eklemimiz olan akromioklavikular eklem plan tipi bir eklemdir ve kayma hareketlerinden oluşur ve hareketleri kayma şeklindedir. Bu iki eklem omuz hareketlerinin oluşumunda önemli yer tutar. Resimde gördüğünüz klavikula sol klavikulanın üstten görünüşüdür. Klavikulanın ortadaki uzun kısmına corpus clavicula denir. Corpus Latince'de gövde demektir. Klavikulanın akromiyona yakın ucuna ise extremitas acromialis denir. Extremitas Latince'de uç demektir. Yine sternuma yakın ucuna ise extremitas sternalis denir. Evet, ikinci bölüme geçelim. Klavikulanın alttan görünüşüne bakalım. Klavikulaya alttan baktığımızda extremitas sternalis'in alt ucundan laterale doğru ilerlediğimizde karşımıza ilk çıkan yapı impressio ligamenti costaclavicularis.
Impressio Latince'de iz demektir. Buraya ne yapışıyor peki? Ligamenti costaclavicularis tutunuyor. Evet, resimde gördüğümüz gibi ne oluyor? Klavikulanın alt ucundaki bir yerden ligament başlıyor. Nereye gidiyor? Kostal kartilajlara doğru ilerliyor. Yani adı üstünde. Costaclavikular ligament. Bu kadar. Laterale doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Karşımıza sulcus musculi subclavia çıkıyor. Sulcus Latince'de oluk demektir. Musculi kasla ilgili bir anlam içerir. Subclavia ise klavikulanın altı anlamındadır. Buraya musculus subclavius yapışır ve musculus subclavius'un insersiyosu yapışır. Şimdi daha laterale doğru ilerleyelim ve birazcık posterior kayalım. Karşımıza tuberculum conoideum çıkıyor. Tuberculum küçük kabartı anlamındadır Latince'de ve buraya ligament conoideum tutunuyor. Birazcık anterior'a doğru ilerlediğimizde ne çıkıyor? Linea trapezoideum çıkıyor. Linea trapezoideum'a ligament trapezoideum yapışıyor ve bu iki ligamentlerin ikisine de ne deniyor? Coracoclaviculare deniyor. Yani coraco nereden çıktı? Bu ligamentler nereye yapışıyormuş? Scapulanın coracoid process'una yapışıyor. Yani ligament isimlendirmesini de öğrenmiş oluyoruz. Şimdi klavikula yapışan kasları inceleyeceğiz. Resimde sağ klavikulaya yapışan kasları görüyoruz. Kırmızı boyalı kısımlara kaslar yapışıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu resmi ben ikiye bölersem sağ taraftakiler sağ klavikulanın medial tarafı oluyor. Evet, sol taraftakiler ise sağ klavikulanın lateral tarafı oluyor. Medial üçte ikisinde pectoralis major kasımız, sternocleidomastoid kas, ne subclavius kas ve sternohyoid kasımız yer alıyor. Lateral tarafta ise trapez ve deltoid kasları yer alıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bay bay.